Sen iyi misin?
Şu an konuşmasak daha iyi olur.
Ama konuşacağız.
Yani soracak olursan evet, ne yaptığımı gayet iyi biliyorum.
Bence ne yaptığını hiç bilmiyorsun. Sadece haklı çıkmak için etraftaki herkesin sürekli kalbini kırıyorsun. Bak kim olursa olsun, ne yapmış olursa olsun hiçbir kadın bunu hak etmiyor Ateş. Yeter artık, kendine gel.
Seni bırakmamızı istediğin bir yer var mı?
Bilmiyorum.
Tamam. Acelemiz yok. Konuşmak ister misin peki?
Aslında çok isterim. Ama bir yabancıya anlatabileceğim kadar basit bir şey değil.
Bilmem. Bazen bir yabancıya anlatmak daha kolay olabilir.
Neden bana yardım ediyorsunuz? Çünkü siz Ateş'in misafirisiniz sonuçta.
Evet. Yani Ateş'in tanıdığıyım. Ama aslında düğüne gelmem tamamen tesadüf. Belki de senin için oradayımdır.
Ateş'in söylediklerini duymadınız o zaman.
Yo. Duydum. Ama konuşan sadece Ateş'ti. Ben senden de dinlemek isterim.
Sonunda sen de o çok sevdiğin Leyla'nın nasıl birisi olduğunu gördün herhalde. Ateş'in düğünde yaptığı ne kadar doğru olmasa da bunu kendisi hak etti. Leyla da tam ona göre birisiymiş meğer.
Ben zaten Ateş böyle bir hatayı nasıl yaptı hala anlamış değilim. Ya hiç tanımadığım bir kadını evine almalar, dadı yapmalar, sevgili olmalar, evlenmeler falan. Pes.
Ay pes. Yani size pes asıl gerçekten yani. Hala şaşırmanıza pes. Daha bak çok şaşıracaksınız. Bunun devamı da gelecek merak etmeyin. Hadi.
Ah! Çıkıyordum, size bir veda etmeden gitmeyin dedim. Füsuncuğum bak <laughs> sana hiç bulaşmayacağım. Zaten başınıza gelen <laughs> rezaletten daha büyüğü olamaz sanıyorum. Resmen skandal.
Ay bu saate kadar bunun için mi bekledin? Ay gerçekten çok banal. Hadi iyi geceler çocuklar. Bu kadar skandal yeter.